İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet tarafından geçtiğimiz gün duyurulan zamansız katı atık atanların tespiti için güvenlik kamerası uygulaması Serdar Mahallesi'nde başladı. Şehit Ramazan Sarıkaya Kültür Merkezi'nin arkasında bulunan alana yerleştirilen güvenlik kamerası sayesinde gelişigüzel çöp ve zamansız bir şekilde katı atık atan kişiler tespit edilerek para cezasına çarptırılacak. Bu konuyla ilgili İzmit Belediyesi Temizlik İşleri Müdürü Sedat Çakır ve Bilgi İşlem Müdürü Samet Can Demir açıklamada bulundu. Çakır yaptığı açıklamada çevre sağlığına önem verdiğimiz için bölgelerimizde özellikle konteyner çevrelerinde atılan katı atıklar ve düzensiz çöplerin kontrolünü sağlayabilmek adına çalışmalarımız devam ediyor. Bilgi İşlem Müdürü Samet Can Demir ise yaptığı açıklamada İzmit Belediyesi olarak halk sağlığı ve kent estetiğine önem gösteriyoruz. Serdar Mahallesi'ndeki zamansız katı atık ve düzensiz çöp sorununu ortadan kaldırmak için bölgeye güvenlik kamerası yerleştirdik. Bu kameralar yirmi dört saat kayıt alacak. Çalışmalarımızı kent genelinde artırmayı düşünüyoruz ifadelerini kullandı.